Hadi bakalım Nazan Hanım. Kızın yurt dışına mı kaçmış yoksa burada mı? Neler karıştırıyorsun görelim bakalım.
Ya kızlar, Nazan niye Defne kaçtıysa sizin yüzünüzden dedi Feride Hanım'a.
Polise ifade verirken yanımdaydı ya. O yüzden herhalde.
Eylül, düşünme artık bunları. Annenle kocasını tanımıyor musun? Böyle insanlar işte.
Benim annem de taşınacak yakında oradan.
Anne nihayet geldin ya.
Biraz soğudu ama artık idare edeceksin.
Ne oldu? Hallettin mi kaçış işini?
Biraz zaman alacak anneciğim, zor.
Nasıl ya? Ben daha ne kadar kalacağım bu ezik yerde?
Ne kadar gerekiyorsa o kadar kalacaksın Defne. Zor olduğunu söyledim sana. Ha böyle sağlam bağlantılar bulmaya çalışıyorum.
Ya adam şüphelenmeye başladı. Bana gelip sorular soruyor anne sürekli. Biraz daha kalırsam burada ben yakalanacağım.
Yok anneciğim, bir iki gün daha idare et. Ben sana verdiğim sözü ne zaman tutmadım? Ha? Götüreceğim seni buradan. Hadi annem yemeğini ye. Defne.
Vay vay. Nazan Hanım'a bak sen.
Camları perdeleri açık bırakma. Bir görüp tanıyan olur seni.
Anne, en iyisi gidip teslim olmak.
Saçmalama. Hapse mi girmek istiyorsun?
Ne fark eder ki? Burası da hapis gibi zaten.
Yapma anneciğim, ne olur yapma. Hadi yemeğini ye. Açlıktan öldün zaten.
Bu bitti pansiyonda sevgilinle buluşmuyorsun herhalde Nazan Hanım. Zaten kim ne yapsın seni? İçerideki kızın değilse ben de Kemal değilim. Ah!
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.